Bu dersimizde de size değişik böyle bir yöntemle ilmek atışı göstermek istiyorum. Bu daha çok böyle değişik örgü teknikleri olan modellerde nasıl çözünürlük bulabilemediğinizde mesela sağa ve sola örmeniz gerekiyor. Yani tam ortadan başlamanız gerekiyor ve iki yöne doğru örmeniz gereken modellerde daha çok uygulayabileceğiniz bir yöntem. Ve bunun için başlaması daha rahat olabileceği için böyle kısa 5 şişlerle bir seri şişlerimiz var. Onları kullanabilirsiniz. Şimdi bakın bu şekilde ipimizin ucu burada. Böyle elimizle burayı tutuyoruz. Ve bu şekilde şişimize dolamaya başlıyoruz. Çok sıkı dolamanıza gerek yok. Böyle yavaş yavaş doluyoruz gevşek bir şekilde. Ne kadar ilmek istiyorsanız o kadar dolayabilirsiniz. Ve böyle doladıktan sonra ipinizi böyle baş parmağınızda, diğer parmağınızda şöyle sabit tutun. Alttaki şişi biraz bu şekilde uzatabilirsiniz. Buradan ilmekleri çıkarmadan öreceğiz çünkü bu sıramızı. Ve üçüncü şişimizi de elimize alıyoruz. Şimdi bakın şu aradan yakın göstermeye çalışacağım mümkün olduğu kadar. Biraz ilk sıralar tabii çok kolay olmayacak ama bu çok önemli bir teknik olduğu için daha sonraki projelerimizde biz bunları hep kullanabiliriz bu tarz örgü şeklini. Bakın şöyle ilmeğinizi atıyorsunuz ve böyle alttan dolayarak birinci ilmeği örüyoruz. Çıkarmıyoruz yalnız, bakın orada kalıyor şişte. Tekrar böyle batıyoruz araya ve ikinci ilmeğimizi örüyoruz. Yine aynı yönden batıyoruz, üstten çapraz ipimizi atıyoruz ve üçüncü ilmeğimizi de ördük. Tekrar giriyoruz. Attık ilmeğimizi, ördük. Tekrar giriyoruz. İpimizi doluyoruz ve örüyoruz. Tekrar giriyoruz. Doluyoruz ve örüyoruz. Tekrar girdik, doladık ve ördük. Bakın bu doladığımızın iplerin içine ilmekmiş gibi giriyoruz. Bu şekilde.
Tekrar giriyoruz. Bakın direkt böyle hemen şişinizi sokun ve örünüz. Evet, bakın birinci sırayı şimdi bu şekilde tamamlamış olduk. Ve böyle çeviriyoruz burayı. Buradaki uzun ipimiz yine bakın böyle bir kere dolanarak böyle geliyor. Yine burayı uzun bırakalım. İpimizi yine bu şekilde tutalım. Yani şu şekilde ipimizi tutuyoruz ve bu kez buradaki aralara giriyoruz. Bakın yine aynı şekilde doluyorum ve örüyorum. Tekrar giriyorum, örüyorum. Tekrar bu şekilde dolayarak. İlk sıralar biraz gergin gibi duracak ama bu ikinci, üçüncü sıradan sonra hemen zaten onun rahatlamasını göreceksiniz. Sadece ilk sıralar için bu biraz sıkışık. Bakın böyle doluyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Burayla hiçbir bağlantınız yok. Böyle hemen ikisinin arasında yapıyorsunuz bu işlemi. İki şişin arasında. Bakın böyle giriyorsunuz. Doluyorsunuz ve örüyorsunuz. Tekrar giriyorsunuz. Ve son ilmeğimizi de aradan girelim. Şimdi zaten bu sıradan sonra bakın şöyle o gerginlik biraz gitmiş olacak. Ve sizin şimdi artık Normal örgüye geçebilirsiniz. Yani tersleri bakın burası ters yüzü olmuş oldu. Bir sırada oradan örelim görmeniz açısından. Bakın arka yüzde olduğumuz için buradaki ilmekleri ters bir şekilde gayet rahat artık örebilirsiniz. O ilk iki sıra çok biraz gergin bir şekilde oluyor ama bu çok önemli bir detay. Bunu görmenizi mutlaka istedim çünkü daha sonra bunlarla çok değişik mesela robadan hırkalar yapacağız ama V yaka yapmak istiyoruz mesela. O zaman bu yöntemi kullanacağız. Onun için de böyle bir videomuz olsun istedim. Şimdi bakın bir sıra geçtikten sonra tekrar ön yüzde göstereceğim. Bakın şimdi bunu bu tarafa doğru istediğiniz kadar örebilirsiniz. Aynı şekilde burada da ilmeğiniz olduğu için buraya da bir ip takarak bu kez bu tarafa doğru, yani sağ sol örgüsü. Diyelim ki bir elbise yapacaksınız ve elbisenizde böyle bir yuvarlak kavis var. Diyelim eteğin ucuna da saç örgüsü yapmak istiyorsunuz. Hiç dikişsiz bir şekilde, yani hem bu tarafa hem bu yönteme örüp bu işlemleri tabii daha sonra yine hep birlikte yapacağız. Ama en azından bir nasıl başlanıyor bunun videosunu size göstermek istedim. Evet, bu da bir değişik bir başlama tekniğiydi. Şimdi size yine bu tarz olup daha farklı da yapabileceğiniz bir teknik daha göstereceğim. İki tarafa başlayabileceğimiz değişik bir iki taraflı çalışabileceğimiz bir ilmek atma yöntemi daha göstereceğim ve bunu tığ yardımıyla yapacağız. Şimdi tığımıza bir tane zincirimizi çekiyoruz ve şişimizi de alıyoruz. Bakın böyle buradan bu şekilde tutturuyoruz ve ipimizi alta doluyoruz şişimizden. Ve tekrar bakın şu üst kısımdan böyle girerek bir tane daha halkamın içinden şişime ilmek attım ve ipimi tekrar alttan doladım. Tekrar attım. Tekrar doladım. Tekrar alıp buradaki alt zincirin içinden çekiyorum ve ipimi bakın bu şekilde alta doluyorum ve üstten tekrar alıyorum. Alta doluyoruz. Tekrar atıyoruz ve çekiyoruz. Tekrar arkaya atıyoruz. Tekrar üstten zincirimin içinden bu şekilde tekrar ipimi atıyorum arkaya ve üstten yine halkanın içinden çekiyorum. Tekrar atıyoruz.
Ve tekrar çekiyoruz. Alta atıyoruz. Üstten halkanın içinden geçiriyoruz. Şimdi bunu kaç ilmek başlamak istiyorsanız, örneğiniz kaç ilmekse bu şekilde o kadar sayıda ilmeğinizi atabilirsiniz. Bu son ilmeğimize yine 3 tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde 3 zincir çekip burada bunu beklemeye alıyoruz. Bu altta böyle bu şekilde duracak. Başka bir renk alalım şimdi. Daha net görünmesi için hem. Şimdi normal şişimizde başka bir renge geçtik. Bu şekilde altta zaten sarkık duracak ve normal biz farklı bir tonla üstü örmeye başlıyoruz. Düz örgü örüyoruz bu sırayı. Arkada da ters olarak örüyoruz. Tekrar bir sıra örüp dönelim. Bunu bu şekilde düz örüyoruz zaten şu an. Birkaç sıra geçelim. Altı çünkü daha sonra sökeceğiz. Aynı zamanda mesela modelli bir örneğinizde buraya en başta örneğiniz neyse sayıları da zaten belli olacak. Saç örgüsü veya farklı bir örgü tekniği kullanmak istiyorsanız direkt örneğinize de başlayarak yani örneğinizi kurabilirsiniz. Ben şu anda düz örgü üzerinde göstermek istedim bu yöntemi, daha kolay anlaşılır olsun diye. Şimdi arka yüzden de ön yüze doğru gelelim ve nasıl devam edeceğiz şimdi göreceğiz zaten.
Şimdi bu alta aynı zamanda sökmeye başlayacağız. Şurada 3 zincirimiz vardı. 1, 2, 3 söküyoruz. Ve buradan sökmeye devam ediyoruz. Bakın buradan söktükçe altta bizim kırmızı iplerimizdeki ilmeklerimiz boşa çıkıyor ve oradan toplamaya başlıyoruz. Bakın bir tane çıkarıyorum. Bir tane kırmızımdan şişe takıyorum. Bir tane çıkarıyorum, takıyorum, çıkarıyorum, takıyorum. Bu şekilde bakın 1, 2, yavaş dikkatlice yaparsanız ilmekleriniz de kaçmamış olur. Şöyle birer ikişer tane birden çekebilirsiniz. Bu şekilde de toplayabiliyoruz. Bakın buradan da ipi çektik, kurtardık. Ve bir önceki yöntemimizdekinin aynı, yalnız bu biraz daha farklı bir teknik. Size hangisi daha kolay olursa onlardan birini kullanabilirsiniz. Yani bunun gibi bir sürü teknik var ama biz her zaman kendimiz için kolay olanı seçeceğiz tabii ki. Kendimizi zorlamayacağız. Bu da bence çok kolay bir teknikti. Tekrar yine iki taraflı ilmek atmanın başka bir yöntemini daha göstereceğim. Bu da çok kolay bir yöntem aynı zamanda ve bunun için tığ gerekli. Böyle tığımızı alıyoruz ve normal çok sıkı olmayan bir zincir çekiyoruz. Bakın bu şekilde rahat rahat sıkmadan istediğiniz ilmek sayısı neyse o kadar zincir çekeceksiniz. Şimdi biz bu kadar çektik, yeterli. Yine ikinci bir renk ip kullanacağız tabii. Şimdi diğer renk ipimizi alıyoruz ve bu zincirin içinden ilmek çıkarmaya başlayacağız. Böyle bakın zincirin ortasındaki boşluğa batıyoruz ve bu şekilde çekerek içinden bir tane ilmek çıkartıyoruz. Bir sonraki sık iğnenin içine giriyoruz ve böyle çekerek bu şekilde çıkarıyoruz ilmeğimizi. Giriyoruz ve çıkarıyoruz. Bakın giriyoruz, çıkarıyoruz. Tekrar giriyoruz, ipimizi dolayıp çekiyoruz.
Üstten giriyoruz sık iğnenin içine, ipimizi kavruyoruz ve dışarıya doğru çekiyoruz. Giriyoruz, ipimizi tutuyoruz ve çekiyoruz. Bu şekilde bütün sıra boyunca zincirimizin genişliğinde oluyor tabi burada. Onun için ilmek sayınızı önceden ayarlayabilirsiniz, örneğinizle ilgili olan. Ve bu şekilde aynı rakamları, ihtiyacınız olan sayıları da bu şekilde yakalamış olursunuz. Son ilmekten de çıkarıyoruz. Evet. Şimdi bakın böyle yine bir iki renkli bir şekil aldı. Şimdi arka yüzde bunu ters örerek ön yüze gelelim. Normal örgüye geçelim. Ve bir iki sıra düz olarak örelim. Alt bölüm biraz rahatlaması gerekiyor. Yine bu şekilde örüyoruz. Düz tarafı düz, arkadan ters örerek ön yüze geliyoruz. Evet, şimdi tekrar alttaki kırmızı ipim burada bekliyor zaten. Ve buradan tekrar biz ilmekleri sökeceğiz. Buradaki zinciri sökmeye başlıyoruz. Bakın buradan çekiyorum. Buradan ipimi kesiyorum. Ve buradan tek tek bu ilmeklerin içinden bunları böyle toplamaya da başlıyoruz ilmeklerimizi. Dikkatlice bu şekilde aralardan kırmızı ipimizi böyle söker gibi yavaş yavaş. Bakın önce aradan, sonra şu alt kısımdan, ay ipim katı açıldı.
Ve en sonunda üstten çekiyoruz. Ortadan, alttan ve üstten. Bu şekilde giderseniz sorunsuz bir şekilde sökmüş olursunuz. Ve bunlar da son. Şimdi bunları da tekrar şişimize alıyoruz. Ve bakın tekrar aynı şekilde. Bu da farklı bir yöntemdi. Siz de tabii bu yöntemlerden, şimdi ben size burada 3 tane bu tarz yöntem gösterdim. Size kolay olan bir tanesini seçebilirsiniz. Size en kolay olanı. Ve bu şekilde daha sonraki projelerimizde yapacağımız modellerde bu bize gerekecek zaten. Şimdilik bu çift taraflı başlama tekniklerinde 3 tane yöntem gösterdik. Bence yeterli şimdilik. Bir sonraki videoda daha farklı tekniklere devam edeceğiz. Hoşça kalın.